Bugün Türkiye'nin öncü sektörlerinden birisi olan mobilya sektörünü konuşmak üzere Modoko Başkanı Koray Çalışkan'la bir aradayız. Koray Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Nur Hanımcığım, hoş bulduk.
Evet, iyi yayınlar diliyorum sizlere şimdiden. Aslında ben Türkiye'nin öncü sektörlerinden birisi dedim ama bu öncü sektörümüz maalesef ki iki bin yirmi üç yılında bir durgunlukla karşılaştı.
Teşekkür ederim size de.
iki bin yirmi dörtte de durumun pek parlak görünmediğine ilişkin aslında haberleri takip ediyoruz. Ama elbette bu haberleri ilk olarak sizden dinlemek isterim. Sektör ilk yarı yılı nasıl geçirdi, ikinci yarı yıla ilişkin beklentileriniz neler?
Çok doğru söylüyorsunuz. Öyle, özellikle biz Modoko özeline baktığımız zaman Türkiye'nin en eski kurumlarından bir tanesiyiz. Burada üç yüze yakın firmamız var ve Türkiye'nin her yerinden firmalarımız var. Dolayısıyla biz mobilya sektörünün nabzını da burada çok net vaziyette tutabiliyoruz. Mobilya sektörü şöyle değerli bir sektör. Türkiye'nin en fazla cari fazla veren biz dördüncü sektörüyüz. Yani ithal girdiğimiz çok fazla yok. İhracat yapıyoruz. Çok kaliteli üretim yapıyoruz ve beş yüz bin kişiye yakın insana da iş e, olanağı sağlıyoruz. Dolayısıyla mobilya sektörü korunması, kollanması gereken bir sektör. Ama yaşamış olduğumuz krizle birlikte biliyorsunuz mobilya bir zorunlu tüketim değil gibi gözüküyor ama e, aslında bir evlenecek insan zorunlu olarak mobilyaya ulaşması lazım. Bir çocuğu olacak insanın mobilyaya ulaşması lazım. Bir iş yeri açacak insanın mobilyaya ulaşması lazım. Ama buna rağmen zorunlu olarak gözükmediği için bu dönem içeride biz kendimizi tamamen mobilyadan çekmiş vaziyetteyiz. İşte görüyorsunuz ki evlilik oranları, oranları düşüyor. E, mobilya yenileme oranları düşüyor. E, ihracat oranları da yine aynı şekilde bizdeki maliyet artışlarıyla birlikte, yurt dışındaki o dengesiz fiyat oluşumuyla birlikte ihracat oranlarımız da düşüyor. İlk altı aya baktığımızda mobilya perakende anlamında yaklaşık yüzde ikiye yakın T L bazında geriye geldi. İhracata baktığımız zaman ihracatta da dolar bazında yaklaşık bir nokta dokuzlarda, yani yine yüzde ikiye yakın geriye geldi. Sonuç olarak mobilya sektörü ne yazık ki bu yılı iyi geçirmiyor. İnşallah ben ümit ediyorum ki önümüzdeki bu bir yıl sürecinde yavaş yavaş bu ekonomik krizi Türkiye'nin atlatmasıyla birlikte bizler normale dönüp yine o eski keyifli günlerimize geri döneceğiz inşallah.
Evet, umuyorum ben de. Şimdi aslında çok fazla önemli noktaya parmak bastınız ama ilk olarak elbette ki ben döviz cephesini ele almak istiyorum. Şimdi bu noktada zaten biz tüm ihracatçılardan da çağrıları takip ediyoruz. Sizin de bu konudaki elbette beklentileriniz var. Türkiye'deki şu an gerçekleşen fiyat artışlarının mobilya sektöründe satış rakamlarına tam olarak yansımadığını da söylüyorsunuz aynı zamanda. Şimdi enflasyonla takip ettiğimiz gelişmeleri fiyatlara yansıtamıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Hem bu konudaki aslında düşüncelerinizi dinlemek istiyorum hem bu kur cephesine ilişkin beklentilerinizi de böyle çok kısa dinleyebilir miyim sizlerden?
Nurhan Hanımcığım, bu kur olayını hepimiz konuşuyoruz ama ben bir örnek de isterseniz anlatmaya çalışayım.
Tabii ki.
Bir yıl öncesinde Amerika'da ya da Avrupa'da biz şu kalemi size satacağız dedik. Şu kalemin bir yıl önce yüz lira olduğunu düşünün. Kurla baktığınız zaman bu yaklaşık olarak üç nokta yedi dolara geliyor. Şimdi bir yılda bu yüz lira olan, yani üç nokta yedi dolar olan kalemin enflasyon yüzde yetmiş bir arttığı için, geçen aya göre konuşuyorum, Türkiye'deki rakamı yüz yetmiş bir liraya geldi. Ama dolar yüzde yirmi beş arttı bir yılda. Yani dolara baktığımız zaman bunu biz yüz yirmi beş liraya satmamız lazım. Ama gerçek değer yüz yetmiş bir lira. Dolayısıyla bir yıl öncesinde üç nokta yedi dolara sattığımız bu kalemi şimdi beş nokta iki dolara satıyoruz. Şimdi Amerikalı, Avrupalı, ya ben bunu zaten on yıldır işte Çin'den alıyorum, farklı yerden alıyorum, üç nokta yedi dolar alıyorum. Sen kalkıp bunu niye arttırdın dediği zaman biz bunu anlatamıyoruz. Dolayısıyla bu kur hatasından dolayı bizim fiyatlarımız yüksek kalıyor ve ihracat pazarlarını kaybediyoruz. Türkiye'de doların bana göre hesaplanma yöntemi kesinlikle hatalı. Bir iktisatçı olarak da söylüyorum, yani bir mobilyacı olarak sadece değil. Olması gereken ne? Para bir değişim aracıysa bu ürünün dünyanın her yerinde benzer ürünse fiyatı aynı olması lazım. Şimdi Türkiye'de baktığınız zaman doların yarın ne olacağını e, tahmin edebilen kimse yok.
Evet, maalesef.
Aslında olması gereken ne? Bizde enflasyon yıllık yüzde yetmiş bir mi? Amerika'da yüzde kaç? Yüzde dört. yetmiş birden dördü düşeceksin. Aynı şekilde dolar yüzde altmış yedilerde değerlenmesi lazım. Biz şu anda yüzde yirmi beş doları değerlendirmeyle Türkiye'de ihraç edilen bütün ürünlerin fiyatlarını hatalı bir hale getiriyoruz. Dolar gerçek değerinde olmadığı sürece ürünlerin hiçbirisinin değeri gerçek değerinde olamaz. Biz de şu anda ne yazık ki ihracat ürünlerin hiçbirisi gerçek değerinde değil.
Evet, maalesef aslında burada zaten bir kur kontrolü söz konusu.
Bu da ihracat vuruyor.
Bu noktada biz zaten az önce de söylediğim gibi çok fazla çağrı alıyoruz. İşin elbette bu boyutunu da tartışacağız ama bir yandan bu bahsettiğiniz durum bizim ihracattaki aslında rekabet gücümüzü de etkiliyordur elbette. Şimdi sizin verdiğiniz örnek çok güzeldi. Biz Türkiye olarak bu hani bir ürünü şu anda yüz birime satıyoruz. Hemen ardından yüz otuz birim yapıyoruz aslında onun fiyatını ama bu sefer pazarlarımız bize diyor ki ben Çin'den daha uygun fiyatlı alıyorum. Bu noktada şimdi bizim Türkiye olarak rekabet edebildiğimiz bir ülke var mı? Potansiyelimiz son iki yılda nasıl değişti sizce?
Şimdi mobilya özeline baktığımız zaman biz ithal girdisi çok olmayan bir sektörüz. Yani ormanlarımızı kesiyoruz, mobilya yapıyoruz ve mobilyayı artık hem tasarımda, inovasyonda çok iyi olduğumuz için de çok kaliteli bir şekilde yapabiliyoruz. Hala da biraz önce söylediğim gibi üç buçuk yani üç nokta yedi dolarlık ürünü beş nokta iki dolara çıkartmayla biz dolar bazında yüzde kırk fiyatları arttırmış olmamıza rağmen yine hala da rekabetçiyiz. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Rakamın oynaklığının ortadan kaldırmamız lazım. Yani bu üç mü, dört mü, beş mi rakam sabit olsun. Biz sürekli onun üzerinden insanlarla bayilik ve uzun soluklu anlaşmalar yapalım. Bunu sabitlemeden, yani dünyayla aynı dili konuşacak bir şekilde getirmeden bizim ihracatta sektörlerimizin birçoğuna baktığımız zaman avantajlıyız. Yani bakıyorsun bizim Sunta M D F'de dünyanın en büyüğüyüz. Aksesuarda dünyanın beşinciyiz. Diğer işte metal vesaire sektörlerimizde de üretim kabiliyetlerimiz çok iyi ama ihracat yapacaksak, ana amaç ihracat yapmaysa, ihracatla birlikte biz kalkınacaksak ihracattaki bu oynaklığı ortadan kaldırmamız lazım. Belli bir rakamda belli bir sistem getirilsin. Ona göre biz de elimize çantamızı alıp dünyayı teker teker gezip kardeşim bizim ürünümüz bu, fiyatımız bu. Fiyat bundan sonra üç dolar değil yedi dolar ama sürekli yedi dolar olacak diyebilelim. Ona göre planlarımızı, stratejimizi belirleyip satış yapmaya çalışalım. Bu oynaklığı mantıklı bir şekilde kaldırmamız lazım.
Evet. Şimdi sizin burada fiyattan ziyade aslında böyle serzenişte bulunduğunuz bir konu daha var. O da aslında bizim tanıtım eksikliğimiz. Şimdi sizin bu noktada bazı çağrılarınız oldu. Tanıtım noktasında yeterli değiliz. Dünyanın en iyi mobilyalarını üretiyoruz. En iyi mobilyalar bizde. Ama yeterince tanıtılmıyoruz şeklinde çağrılarınız oldu. Bu noktada ne gibi eksikliklerimiz var sizce bizim?
Bizim yurt içinde de yurt dışında bir marka bir sıkıntıya gittiği zaman ya da satışlarını arttırmak istediği zaman herkesin önerisi kardeşim reklam yap, markanı duyur. Şimdi yurt dışında biz markalarımızın reklamını yapmaya kalktığımız zaman bizim yıllık cirolarımızı talep eden korkunç bütçelerle karşılaşıyoruz. O yüzden ben hep şunu söylüyorum. Devletimiz tekil vaziyette firmalarımıza destek vermesin. Şimdi dün maç seyrediyorum. Aşağıda bakıyorsun come to şu ülke diye ülke reklamı geçiyor. Biz yurt dışında sektörlerimizin reklamını yapmamız lazım. Bunun için de Türkiye'nin elinde çok önemli bir silah var. Türkiye'nin en iyi ihracat kalemlerinden bir tanesi dizileri. Yurt dışına gidiyorsunuz. Geçenlerde hep anlatıyorum. Bir Afrika coğrafyasına, e, Arap coğrafyasına gittim. Çocukları Türkçe konuşuyordu. Bizdeki dizileri bir gün sonra orada dinleyip Türkçe öğrenmişler. Bir araştırdım. Sadece o diziyi yedi yüz milyon kişi izliyormuş. Şimdi o dizilerde biz mobilyayı anlatsak, hep işte tatil yörelerimizi gösteriyoruz. Ertesi yıl çok ciddi biliyorsunuz oralara bir e, yığılma oluyor. Her sektörleri gösterelim. İşte biz mobilyadayız, tekstildeyiz, işte saç ekimdeyiz vesaire vesaire. Sadece bunların tanıtımını yapsak bizim ihracattaki ciromuz çok ciddi şekilde artar. Bakın sadece bunu yapsınlar yeterli bizim için. Ama bunu bile biz razı edemiyoruz.
Evet, peki bunun haricinde hem yurt içinde hem de yurt dışında bizim sektördeki verimliliği sağlamamız için sizce neler yapılabilir?
Verimliliği sağlamak için de bizim dünyada bu işi başarmış ülkeleri araştırmamız lazım. Yine hep benim anlattığım konulardan bir tanesi, Almanya'ya bakıyorsunuz, Türkiye'de kırk dört bin tane mobilyacı var, Almanya'da on beş bin tane var. Almanya'daki on beş bin tane mobilyacı bizim kırk dört bin mobilyacının üç katı üretim yapıyor. Niye böyle oluyor diye baktığınız zaman bizim kırk dört bin mobilyacının kırk bin tanesinde sadece bir kişi çalışıyor. Bakın mobilya ağır bir ürün biliyorsunuz. Sunta dört metreye iki metre ebatları var. Alacaksın, keseceksin, masa yapacaksın, müşteriye götüreceksin. Bir yandan muhasebeni tutacaksın, bir yandan satışını yapacaksın. Bu işlerin bir kişiyle, iki kişiyle, üç kişiyle yapılabilme ihtimali yok. O yüzden biz firma kurarken artık Almanlar gibi minimum standart getirmemiz lazım. Diyeceğiz ki en az beş kişi, en az beş yüz metrekare. Türkiye'de on metrekareye bile müsaade ediyorlar. Bankada paran olmasa sorun değil diyorlar. Almanlar diyor ki en az bir elli bin euro olacak. En az şu makinelerin olacak diyor. Dolayısıyla biz bir kişiyle kurdurduğumuz firma kayıt dışına yönlendiriyoruz. Gelişmekte olan firmaları da baltalıyor. Ama Almanlar girdiği zaman belli bir hacimle girdiğin için işi de bilerek girmeni sağlıyor. Destek de veriyor. Dolayısıyla direkt sektöre ve ülkeye katkı sağlıyor. Bir diğeri de biz şirketler özelinde nasıl aile hekimliği var, firma hekimliğini de getirmemiz lazım. Yani sermayeyi verip sen firmanı kuruyorsun ama birçok kısımlarda bilgimiz, eğitimimiz yeterli olmayabilir. Bu gibi yeni kurulan firmalara da hekim desteği vermemiz lazım. Finansı nasıl yöneteceksin, imalatı nasıl yapacaksın, ihracatı nasıl yapacaksın, devlet teşviklerine nasıl ulaşacaksın? Bunlarla ilgili de tabana yayılır vaziyette bir e, teşvik sistemi getirmemiz lazım.
Evet, aslında Almanya örneğini verdiniz. Firmaları açmak için belirli başlı şartlara uymak gerektiğini söylediniz. Yanlış hatırlamıyorsam sizin bu konuda bir görüşünüz daha vardı zaten. Mobilya sektörü için e, markaların bir A V M çatısı altında toplanabileceğine ilişkin bir görüş belirtmiştiniz sizler de zaten. Şimdi hem işin bu boyutu var aslında hem de bir hekimlik duyurusunda bulununuz. Burada aklıma başka bir çağrınız da geliyor aslında. Şimdi siz dediniz ki ihracattaki artış sağlamak için, yurt içi sektördeki dengeyi sağlamak için işi bilenlerden fikir alınmalı. Bu noktada hatta siz bazı randevular oluşturmuştunuz. O çağrılarınıza bir dönüş alabildiniz mi?
Bakanlarımızdan davetlerimizi kabul edip birebir görüştüğümüz bakanlarımız oldu. Ama e, burada tabii çok farklı parametreler de devreye giriyor. O yüzden çok incelenip irdelenip öyle karar alması gerekiyor diye düşünüyorum ki e, söylemlerimize biz çok e, cevap alamadık. Bu pandemi döneminde biliyorsunuz bilim kurulları oluşturuldu. Ve o bilim kurulları doğru sürecin yönetilmesini sağladı. Bizde de her sanayi dalı kısmında bu tarz e, oluşumlar yapılsa yukarıdan inme, ben bu kanunu kuralı getirdim değil, sizler neyi istiyorsunuz, verimliliği nasıl daha arttırırız istişareleri yapılsa ben çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Türkiye'de biliyorsunuz sarı mavi logolu bir firma var. Türkiye'nin ihracatının üç beş katı ihracat yapıyor.
Evet.
Bakın Modoko'da yüz elli bin metrekarede üç yüz tane firma var. Bu yapıyı alın, Dünyanın neresine götürürseniz götürün bu yapı çalışır ve size ciddi ihracat getirisi sağlar. Ama biz şu anda fasonculuk yapıyoruz ve fasonculukta ufak tefek maliyet artışlarıyla hemen farklı ülkelere firmalar yönlenebiliyor. Ama kendi mağazanızda bir A V M oluşturup orada ürün satmaya başlasanız fiyat artışları perakende müşteriyi o kadar rahatsız etmeyebilir. Çok kadar göze de gelmeyebilir. Dolayısıyla bizim ihracatta biraz daha farklı metotları uygulamamız lazım artık.
Evet, kesinlikle. Aslında hazır perakende müşterilere gelmişken konu böyle burada da birkaç farklı sorum olacak. Şimdi ilk olarak elbette biz yaz aylarındayız ve sektörde aslında en hareketli dönemin geçmesi gereken bir sezondayız. Bu hareketliliği sağlayabildik mi? Çünkü bir yandan da zaten Türkiye'deki evlilik oranlarının düştüğünü takip ediyoruz. Hem de zaten beklenen mobilya sektörü o canlanmayı yaşamadı dedik. Şimdi bu sezon, yaz sezonu sizce nasıl etkiledi sektörü?
Biz şimdi belli dönemlerde Modoko özelinde de bütün firmalarda bir ciro analizi yapıyoruz. Gayri resmi vaziyette bütün firmalarımızın cirolarını topluyoruz. Ne haldeyiz? Türkiye'ye göre durumumuz ne? Onu da sürekli hesaplamaya çalışıyoruz. Türkiye son bir yılda perakende anlamında mobilyada yaklaşık yüzde bir nokta sekiz ufalmış. Yüzde iki diyelim biz ona. Modoko'da biz yüzde yirmi arttırmışız. Geçen yıla göre perakende de T L bazında ciromuzu. Ama enflasyonu göz önünde bulundurduğumuz zaman bizde de ciddi bir kayıp var. Dolayısıyla insanların bu dönem sözlerimin başında söylediğim gibi mobilyadan kendilerini biraz daha geriye çektikleri bir dönem olduğunu gözlemliyoruz. Hepimiz sadece mobilya değil, bir gömlek alacak, bir ayakkabı alacak olsak bile diyoruz ki şu dönem bir geçsin ondan sonra alalım. Ama mobilyada şöyle bir sıkıntı var. Evlenecek insanların mobilya ulaşımı da zor olduğu zaman direkt evlenme sayıları, sonuç olarak da son günlerde en çok konuştuğumuz, dert yandığımız iki gün sonrasında da nüfusun yaşlanması ve yeni nüfusun artmaması gibi sorunları yaşamaya başlıyoruz. Şimdi düşünün, bir çift evlenecek, mobilya ve diğer kalemleri alt alta koyduğu zaman altı yüz yedi yüz bin lira gibi para tutuyor.
Evet.
Bu çok ciddi bir rakam. Şimdi bu rakamı ödeyebilmesi için eskiden hem rakam biraz daha düşüktü hem de vadelenebiliyordu. Şimdi vade de kalktı. Yani bu parayı evlenecek çiftlerin bir nevi artık nakit bulması lazım. Dolayısıyla bu dönem onu da yapamadığı için bir mobilya satılamıyor. Daha da kötüsü evlenecek çiftler bu dönem evlenemiyor. O yüzden mobilya gibi sektörlere biraz daha pozitif ayrışması lazım.
Evet, aslında tam olarak tabii ki az önce söylediğiniz noktaya da böyle parmak basmak istiyorum. Şimdi siz diyorsunuz ki mobilya satışlarında fiyatların artması hem evlilik oranlarını hem de doğum oranlarını düşürecektir. Çünkü insanlar zaten bu mobilyaya ulaşamıyor. Şimdi burada aslında farklı bir pencereye de bakalım o zaman. Taksit sayıları kısıtlandı. Hatta bazı sektörlerde tamamen kaldırıldığını biliyoruz artık taksitlerin. Şimdi siz burada acaba yeni bir hani öneriniz, şöyle bir formül uygulansın diye bir düşünceniz var mı acaba?
Şimdi taksit sayıları azaldı ama baktığınız zaman çok da ciddi azalma olmadı. Yani on ikiden dokuza düşürdük. Bizim firmalarımız dokuzda yapamıyor. Niye yapamıyor? yüz liraya sattığınız bir ürüne dokuz taksit yaptığınız zaman ertesi gün bankadan aldığınız para elli lira oluyor. Dolayısıyla maliyetinin çok altında bir fiyata inmiş oluyorsunuz. Şimdi mobilya sektörünün biraz hızlanması, diğer sektörlerde de hep diyoruz ya işte kredi oranlarının, faiz oranlarının düşmesi lazım diye. Bu oranlar düşmeye başladıkça biz firmalar olarak biraz daha işte limitler olan o dokuzlara gelebileceğiz. Hem devlet de daha fazla taksit sayılarını arttırdığı noktada bu sefer evlenebilecek çiftlerin önüne bir çözüm üretmiş olacağız. Dolayısıyla mobilya sektörü gibi. Mesela geçenlerde deprem bölgesinde biliyorsunuz yüz elli bin liralık faizsiz dört yıl kredi seçenekleri sunuldu. Evlenecek çiftlerin mobilyaya ulaşması için bu tarz e, taksit arttıracak, uygun şekilde taksit arttıracak metotların bence yapılması gerekiyor.
Peki Koray Bey, şimdi aslında mobilya sektörünün doğrudan bağlantılı olduğu böyle birkaç sektör daha var. Bunlardan birisi de elbette konut sektörü. Daha dün biz verileri karşılaştırdık. Yılın ilk altı ayında önceki seneye göre oldukça derin bir yavaşlama söz konusu. Sadece Temmuz ayında bir artıştan bahsedebiliyoruz. Şimdi elbette mobilyada da ücretlerin çok da düşük olma, olduğunu söyleyemeyiz. Yani burada da yüksek fiyatlar var ama elbette ki konut kadar değil. Dolayısıyla konuta erişim şu anda daha zor durumda ve içinde bulunduğumuz maalesef finansal kriz dolayısıyla insanların artık ev sahibi olması oldukça zor. Hatta biz şu anda taşınma risklerini bile konuşur durumdayız. Şimdi bu konut satış grafiklerinde istatistikler değişmediği sürece sizce mobilya sektöründe derinden bir dönüşüm gözlemleyebilir miyiz?
Biz tabii direkt dediğiniz gibi konut sektörü çok ciddi bağlantılıyız. Birisi bir ev alıyorsa iki gün sonra o evin yenilenmesi dolayısıyla mobilya ihtiyaçları doğuyor. Ama konut satışlarının içeriğine baktığınız zaman konutta da vade olmadığından dolayı alanlar genellikle şu sebepten alıyor. Ekonomik krizin olduğu dönemlerde özellikle firmalar nakde ihtiyaç duyduğunda ellerindeki bazı daha önceden yatırım için almış oldukları mülkleri çok ucuza satıyorlar. Dolayısıyla bir fırsat fiyatı doğuyor. Konutla ilgili de bu fırsatı görüp elinde parası olan vatandaşlarımız ya beş liralık ürün üç liraya inmiş, bankada ben bu faizi zaten alamam, ondan dolayı bunu alayım düşüncesiyle bu dönemde konut alanlar çıkıyor. Ama gerçek ihtiyacı olanın durumu da olmayanların taksit de olmadığı için ben konuta ulaşabildiğini düşünmüyorum. Mobilya sektöründe bir diğer olay da bizde metal var, sünger var, cam var, birçok sektörü de biz hareketlendiriyoruz. Dolayısıyla faizlerin ineceği güne kadar bizim hep yapmış olduğumuz planlarda biz bir şekilde sabredip o günleri görmemiz lazım. Ama bizim firmalarımızdan özellikle yatırıma kriz döneminde yakalananlar, yani büyüme için işte makine yatırımı yapmış, fabrika yatırımı yapmış, finansal yapısı çok kuvvetli olmayan, nakit olmayan firmaların da bu dönemde ciddi zorlandığını, hatta kapanmaların, iflasların olduğunu da bu dönemde ne yazık ki görüyoruz. O yüzden bu sürecin sektörün çok ciddi yer almaması için çok uzamaması lazım.
Evet, maalesef. Aslında işin bu kadar satış boyutunu konuştuk. Üretim boyutunu da konuşmadan programı sonlandırmak istemiyorum. Son böyle beş altı dakikanın içindeyiz. Şimdi üretimde biz zaten mobilya sektöründe hani baktığımızda siz de az önce saydınız cam, kumaş derken birçok sektörü zaten içinde barındırıyor ve üretim noktasında biz aldık, aslında oldukça şanslıyız. Sizin de söylediğiniz gibi zaten ithalat girdimiz de çok fazla değil bu noktada. Peki üretim ayağında bir değişiklik oldu mu bu finansal kriz döneminde sizce?
Üretimde kapasite düşüklüklerini işte yayın boyunca anlattık. Ama ve lakin kapasite düşüşüne rağmen biz firmalarımızda çalışacak mavi yakayı bulamıyoruz. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Yani yüz kişiyi çalıştırması gereken firma artık yetmiş kişiyi bile zor çalıştırıyor. Sonuç olarak insansız nasıl üretim yaparızı artık hep düşünüp çözmeye çalışıyoruz ki mobilyada bu çok mümkün değil. Bizim özellikle beyaz yaka değil, mavi yakayı sektörlere daha çok sokacak yöntemler bulmamız lazım. Bakın Ümraniye'de biz iki ay öncesinde işte konuyu ben Kaymakam Bey'e anlattım. Ne yapılması lazım dedi. Dedim ki ilçedeki bütün ilkokulların müdürlerini, rehberlik hocalarını toplayalım. Çocuklarımızı düz liselere değil meslek liselerine kayıt olmaları ile ilgili bilgilendirmeye çalışalım. Velilerini de aynı şekilde. Sağ olsunlar Ümraniye'deki bütün okulları topladık ve dedik ki bakın çocuklar düz liseye gittiği zaman sonrasında iş bulmakta zorlanıyor. Bulsa da ciddi rakamlarda istedikleri, arzu ettikleri rakamları bulamıyorlar. Ümraniye Meslek Lisesi'nin mobilya bölümünün kapasitesi iki yüz kişi, geçen yıl sadece yirmi kişi kayıt olmuş. Bakın bu bölümleri bitirenler hem beyaz yakadan daha fazla maaş alıyor hem de iki gün sonra kendileri firma kurma imkanları olabiliyor. Çocukları buraya alıp anlattığımız zaman ilgi çok daha fazla artıyor. Ama biz bunu artık bir hükümet politikası haline getirip Türkiye'nin genelinde çocuklarımıza kardeşim sadece beyaz yaka olmak değil, işte doktor, mühendis vesaire piyasada karşılığı olan bölümlere mutlaka olunsun. Ama bakıyorum geçenlerde bir arkadaşımın iş görüşmesine gelmiş. Felsefe bölümünden ben mezunum, mobilya satış yapmak istiyorum. Dedim ki çok güzel bir bölümüm var ama mobilya çok uygun değil.
Evet.
Dolayısıyla sahada karşılığı olan ve rakam olarak da iki gün sonrasında mutlu edecek değerdeki e, sektörlere, mobilya dışında da yine sanayi sektörlerine biz çocuklarımızı yönlendirmemiz lazım. Bir diğer yapmamız gereken olay da şu elimdeki kalemi ya da mobilyayı üretebilen adam çok değerli bir adam. Bu adamlar zanaatkar. Bunlara hak ettiği değeri vermemiz lazım. Çocuklardan ben bunu da duyuyorum. Yani ben ileride usta mıyım diyeceğim.
Avrupa'da ustaya bir doktor e, değeri veriliyor. Biz Türkiye'de biraz daha sektörlere
Aslında parmak bastığınız noktada çok haklısınız. Yani Türkiye'de çok pardon sözünüzü bölüyorum ama Türkiye'de zannediyorum ki bu durumun aslında bir statü dengesiyle de alakası var.
tamam,
Çünkü en basit bir arkadaş ortamına girdiğinde gençlerimiz artık meslek lisesinde okuyorum dediğinde hoş bakışlarla karşılaşmıyorlar. Şimdi o dönemi de takip ediyoruz. Elbette eğitim noktasında da takip ettiğimiz haber akışları var. Sizin söylediğiniz gibi beyaz yakalı olmak için aslında bir üniversiteye giriyor belki ama sonrasında hem maddi olarak tatmin olmuyor hem de istediği statüde bulunamıyor. Ama tam tersi olsa aslında şu anda meslek okullarına bir yönelim olsa belki de çok haklısınız gerçekten. Hem maddi olarak daha tatmin dolu bir hayat geçirecek hem de elinde böyle yapabildiği güzel bir meslek olduğunda kendisini daha iyi hissedecek aslında. Yayının başında sormuştum sektör içi verimliliği arttırmak için neler yapılabilir diye. Bence bu da onlara ilişkin çalışmalardan birisi. Kesinlikle gençlerimizin önünü açmamız, bu noktaya yönlendirmemiz lazım. Hem bu yeni böyle parlak fikirlerin de önünü açacaktır diye düşünüyorum Koray Bey.
çok doğru söylüyorsunuz. O yüzden bizim gençlerimize, ailelerinde biraz daha bilinçlendirmemiz lazım. Bundan beş yıl öncesinde, on yıl öncesinde ben hep şunu söylüyordum. Avrupa'da görüyorsunuz, evinizde bir şey var, ustayı çağırıyorsunuz, jiple geliyor. Bizde de bu yavaş yavaş olmaya başlayacak diyordum. Bizde de şimdi bu yaşanmaya başlandı. Yani kalkıp evinizde çok ufak bir cihaz arızalandığı zaman bile işten anlayan insanın sadece ona bakmak için gelip sizden istediği rakamlar çok ciddi rakamlar olmaya başladı.
Evet.
Ve bu her geçen gün biraz daha artacak. Çünkü artık usta yetişmiyor, hiçbir sektörde yetişmiyor. Her geçen gün azaldığı için de arz talep dengesinde değeri ustaların artmaya başlayacak. Çocuklarımızı ve ailelerini sanayi dallarına mutlaka, mutlaka, mutlaka özendirmemiz lazım. Bu Türkiye'nin ileride ekonomik anlamda da sıkıntı yaşamaması, rekabetçiliğini koruması, ihracatını arttırması da için elzem bir konu.
Kesinlikle Koray Bey, sizlerle aynı fikirdeyim. Çok teşekkür ediyorum bu samimi cevaplar için.
Ben teşekkür ediyorum. Yayınlar diliyorum.
Teşekkür.